Evet dostlar, Left 4 Dead 2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sağanak yağışın kasabadan kaçışını oynamıştık. Şimdi dini bölgenin dördüncü şeyiyle aman direkt beşinci şeyiyle başlayacağım. Şimdi ben senaryolarda şunu da diyelim de direkt sonuncusunu oynuyorum. Çünkü amacımız şuradaki Last Stand'e geçmek. Ama buraları da birer bölüm olarak çekiyorum. Şimdi köprüyle başlayacağım. Karakterimiz Ellis olsun bu sefer. Zorluk derecesi normal. Oyunu başlatalım bakalım. Evet, oyuna başladık. Silah vermiyor musun ha oyun? Aa, direkt yukarı çıkmalı. Hadi bakalım.
Before we run across this bridge right toward...
Heh, burada. Silahlarda ne var?
Nah, we good.
M16'yı alacağım ya.
Okay. All right, let's go.
Ver bakalım. Alarmlı bomba ver. Tamamdır, hadi başlıyoruz. Bakalım nasıl bir bölüm bu bölüm.
Finally on the bridge.
Those sound like soldiers.
Yardım telsizini kullanalım.
Hello?
Somebody talk to them.
Asma köprüyü indirmek için tuşa bas diyor.
All right, I'm hitting it.
Bastım. Köprüyü indireceğiz ama zombiler gelmesin hocam. Var gibi bir şeyler orada. Dur bakalım. Köprü iniyor. Köprü indi.
Want some ass, y'all. There's a spitter around.
Bu sesler nereden geliyor? Üstümüzden mi?
Jockey! Jockey! Jockey!
Üstümüzden. Zombiler de buradan geliyor. Tamam. Helikopter ulaş diyor oyun.
Hey, I'm reloading.
Geliyorlar, geliyorlar. Hadi bakalım.
Reloading.
Smoke kaptı lan bizim adamı. Hunter da geldi. Koş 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 hızlı. Abi yukarıdan atlıyor bunlar ya.
Zombies will mess us up out here, man.
Yukarıdan atlıyorlar aynen.
Reload.
Boomer üstüme kusma. Bayağı kalabalık bu sefer.
Gotta reload.
Mermimi de fazla harcadım. Mermiyi tabancaya geçeceğim ben. Aşağı düşüyordum, aşağı düşüyordum. Aşağı düştü bak Koa. Onu kurtardılar ama. Hunter nerede?
Got a hunter. I need a hand.
Nick düştü. Nick de düştü. Abi aşağı düşmeyin, gelin. Mermi bitti.
Öf, Hunter da geldi. M16'yı al, pilot yap, pilot yap. Charger'ı aldık. Mermi lazım. Abi mermi lazım, bunlar gelip duruyor. O zaman mermiyi biraz daha idareli kullanacağım. Bak jockey var orada şerefsiz. Gelin bakalım hadi hızlı. Abi her yerden geliyorlar ya. Uçak da geliyor bir de. Uçak da geçiyor üstümüze. Boomer var. Boomer kusmasın. Üzerine kustu al işte. Kusmasın dedik kustu. Hepsi gelecek ona. Az sakin oynayalım. Şunları bir alalım. Sürekli geliyorlar çünkü. Bak Boomer burada. Abi şunları alsanıza ya.
Careful where you're walking.
Tamam oh. Biraz sakinledik. Yine başladık. İyi, yeni silahlar verdi. O yüzden tarayabiliriz. Ne verdin?
Shotgun for me.
Ben pompalı ananı. Charger manyağı. Allah'tan aldım. Öf, bu pompalı da güzelmiş ha. Lan Smoker'a bak. Kurtarın beni.
Here.
Pompalı güzelmiş abi. Çık abi şuranın tepesine.
Go inbound!
Bunu da aldık.
This stuff burns, man!
Çok güzel. AK-47 var. AK alalım mı alalım mı? Almayalım. Pompalı güzel. Ama mermisi az pompalının. He, buradan da buraya çıkıyorlar. Anladım. Hunter mı? Nerede lan?
Reloading! Reloading!
Uçak da geçiyor ha. Uçak çok pis ses yapıyor. Tamam, yüksekte olmak her zaman avantaj.
Reloading!
Delirttiniz lan beni.
Reloading!
Pompalı harika. Şu kamyonun içine girelim.
Bu kim? Allah Allah. Neyse. Ver abi cephane ver.
Ammo right here.
Biraz cephanenizi fullleyin gidelim. Bu bölüm biraz zorlu bir bölüm ya.
Gotta reload!
Jockey. Yapma. Çok güzel. Üf.
Hey, watch out for the car.
Ananı satayım, arabayı bile fırlatıyor bu manyak. Abi sıksanıza, görmüyorsunuz mu önünüzdeki şeyi? Ölmesi lazım, o kadar vuruyorum. Oha, yeri bile titretiyor manyak. Çok güzel.
Shit, I hope they don't leave us.
Abi bu boss felaket bir şey. Hepsinden kötü o. Bunlar easy de onlar çok kötü.
Reloading here!
Abi bir dakika, sizin sayınız çok fazla. Siz bir gidin.
Chase this!
Siz bir bombaya gidin. Git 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 bombaya. İşte bu, işte bu, harikasınız. Ben şu otobüsün içine bir gir. Oh güzel. Asit attı otobüsün içine. Kutunun üstüne çıksam demek yemem herhalde. Bir donma oldu, niye oldu bilmiyorum. Scarlet'e geçtik ama üçlü sıkıyor. Ben şu sniper'a geçeceğim ya. Öf. Tamam, sniper güzel. Şu ağrı kesiciyi bir kullan.
Hey, some guns here.
Ondan sonra ver şu adrenalini. Oo, bayağı gelmişler.
Gotta reload! Reloading here!
Abi burada görüş mesafesi çok az ya. Öf, gitti. Bu sniper güzelmiş ama.
Reloaded!
Çık abi şunun üstüne.
Reloading!
Bak sürekli yukarıdan atlıyorlar ya. PUBG'deki 4x gibi aynı. Oha, hepsi bana gelmiş.
Reloading!
Bura çok kötü olacak. Abi bizimkiler ne yapıyor ya? Bizimkiler hiç ateş etmiyor.
Reloading!
Az geriye çık, az geriye çık.
Vur abi uzaktan. Asit atıyor bir de. Biraz şöyle eğilip sıkalım tabancayla. Zaten mesafe uzak. Mesafe uzak olunca bize o kadar yaklaşamıyorlar.
Reloading here.
Abi kaç zombi vuracağız ya? Ne oldu lan? Eğim kaydı bir an. Köprü yıkılıyor ha. Eğim kaymadı. Köprü yıkılıyor. Ah bir bombam olaydı şuraya.
Gotta reload.
Tarayın abi hepsini tarayın. Of, üstten de geliyorlar. Biraz sakin. Biraz sakin olun. Bizimkilerin mermisi bitmiş abi. Bunlar hep tabancayla sıkıyor.
Getting things around.
Ben tabanca aldığım için mi acaba? Bir dakika ben sniper alayım. Yok, bunların mermi bitmiş abi. Mahvolduk.
Reloading here.
Bir boss gelse bizi paramparça eder.
Helicopter starting.
Kurtarma ekibi geldi, araca bin. Nereye bineceğim? Salın beni, benim sal, bineceğim ben. Abi ölüyorum, abi ölüyorum abi. Şunu bas, şunu bas, kendimi iyileştiriyorum. Koru beni. Çok güzel, kendimi iyileştirdim. Bölümü zor geçeceğiz ha. Koş abi, koş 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 koş. Alarmlı bomba. Alarmlı bombayı ver. Nerede o? Siz bir gidin, dur. Siz bir gidin şuraya. Alarmlı bombaya gidin ha. Bomba attım ben oraya. Nerede abi kurtarma aracı? İşte orada, çok güzel.
Head to the helicopter.
Mermi aldık. Tamam, gelin helikopter diyor. Okey. Gelin gençler. Şey, ultiden geldi. Helikoptere nereden bineceğim? Tamam. Bak ben biniyorum. Siz de gelin ha. Bossları salın. Sal abi bossları, gel.
Öf, taş da buraya fırladı. Bin içine bin. İşte bu. Yani kurtarma ekibi de olmasa ölecektik.
Holy shit, there's the end.
Köprüyü de patlattı. Buraya güzel bir animasyon vermişler. Sevdim. Sağ kalanlar kaçtı. Bu bölümde böyleydi dostlar. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın.